Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Hello Neighbor'a devam ediyoruz. Ee, şimdi e, bugün nasıl bir bölüm olacak? Bugün haritayı temizleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu haritanın haline bakın. Her yer her yerde ve ek olarak da evi tekrardan tamir edeceğiz. Bildiğiniz üzere WILSON burayı darmadağın etmişti. Şu hale bak ya. Ev denen bir şey kalmış. Sadece evin şu tarafı kalmış gördüğünüz gibi. Tekrardan onları inşa edeceğiz. Ee, WILSON evine bakalım. Oha, bunun burada ne işi var? Şunu al. Buraları falan her yeri temizleyeceğiz. Bakalım nasıl bir video olacak. Şimdi onu... Aha, WILSON camı kırdı. Evet, şu anda bir tane cam kırıldı. Ee, büyük ihtimal WILSON bir yerlerde. O ne lan öyle? Aa, alamıyorum. Ha, aldım. Tamam, şimdi bu çiçeği oraya atalım da onu kullanırız. Şimdi temizliğe başlayalım arkadaşlar. Ee, aynı eşyaları bir yere toplayacağım. Ee, ilk önce kameralardan mı başladık? Evet, kameralardan başlayalım. Wilson'un tüm kameralarını şu kapının önüne yığacağım arkadaşlar. Ve bir tane kamera beni çekiyor. Nereden çekiyor? Şunu şuraya at da. Ha. Oha! Ciddi misin WILSON? Aha, adam duvarın içine kamera, gizli kamera koymuş resmen. Pis sapık WILSON. Ayak sesleri geliyor. WILSON yakınlarda bir yerlerde. Umarım karşıma çıkmaz diyorum. Ee, çok güzel bir iş yapıyoruz yani. Evini temizliyoruz Wilson'cum. Az sonra kendi evimize de geçeceğiz arkadaşlar. Şu kameraları iyice bir toplayalım. Ee, şunları bir aldık mı? WILSON neredesin? Burada da bir tane kamera var. Kameradan bizi görüyor ama gelemiyor. Yine bug'a mı girdi acaba? Ona lan öyle. Tövbe estağfurullah. Kule oldu orada. Burada bir tane kapan var. Biz kurmuştuk herhalde. Öbür bölümden bilenler bilir. Aa, burada bir tane şey kalmış. Biz bu evi hatırlarsanız boşaltmıştık challenge videosunda. Yeni bir challenge videosu da gelecek arkadaşlar. Bir ya da iki bölüm sonra. O da. Yorumlarınızı yazmaya devam edin. Hepsini okumaya çalışıyorum elimden geldikçe. Ama Wilson'u merak ettim. Az sonra ona bakacağım. Kovalar. Bir sürü kova var. Ee, bu kovaları mesela şu ko- koltuğu şuraya koyalım. Çim biçme makinesini şuraya koy. Kovaları da şuraya koysak daha iyi olur bence de. Oo, bug'a girdim. Tamam. Şu kovaları oraya atacağız. Kameralar buraya. Evet, burada bir kule oluşmuş gördüğünüz gibi. Ee, şunları şöyle atsana. Tamam. Kovaları ver.
Ee, Wilson'un tuzaklar için kullandığı kovalar. Kapının yukarısına koyuyor bunları. Wilson'la top oynarız belli bir süre sonra. Her yerde kova var yalnız. Öyle böyle değil. Adam o kadar çok kova koymuş ki. Allah'tan işleri boş oluyor. Ee, bunlar neydi? Alfa birde ya da pre alfaydı. Pre alfa mıydı? Öyle neydi o ya? Bir yerde e, gözümüz bulanıklaşıyordu bunların üstümüze düştüğünde. Yani su dökülüyor gibi bir şey oluyordu da. Onu da kaldırdılar. Bakalım öbür alfalarda belki bunları düzeltirler, eklerler diye düşünüyorum. Ee, şunun üstünde hala şey var mı? Almış mıydık biz onu? Hani almıştık biz onu. Şey vardı orada. Törpü gibi bir şey vardı. Şu e, tahta, tahtalar alınmıyor arkadaşlar. Bunlar bug'a giriyor. Ve alınmıyor yani. O kadar basıyorsunuz alma tuşuna. Alınmıyor. E, hatırlarsanız speedrunner videosunda açılmamıştı. Herkes şunu şundan dolayı dedi de onunla alakası yok arkadaşlar. O bir tür bug yani. Yeşil olduktan sonra kendiliğinden tekrar kırmızı oluyor ama kapı açılmaya devam ediyor. Ee, şimdi çok fazla da uğraşmayacağım arkadaşlar. Yoksa video çok sıkıcı olur. Ee, şu Wilson'a bakacağım ben. Büyük ihtimal şurada bug'a girdi. Evet, gördüğünüz üzere adam adamın kameralarına bak ya. Şu hale bak. Her yerde kamera var. Kamera olmayan yer yok. Baksana adam nereye koymuş. Lan al sana kamera. Au, au, au diye sesler çıkarıyor Wilson Jones. <clears throat> Tamam, şimdi eve gidelim. Biraz da evle uğraşalım. Şu kamerayı da alalım da. Böyle geçerken elimiz boş gitmeyelim. Ah. Ya buraya nasıl kamera diktin sen? Tamam. Kameraları şuraya boşaltalım. Koy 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 koy. Tamam. Bu kameralar burada dursun. Şu koltuğu alalım, eve götürürüz. Ee, burada tablolar var. Bir koltuk daha. Başka şu yeni evden alabileceğimiz bir kutu var. Kutuyu alalım. Kutular işimize görecek. Bir sürü kutu gerekiyor bildiğiniz üzere. Evi geliştirmeye çalışacağım. Bakalım olacak mı? Yine aynı evde olabilir, bilmiyorum. Yapacağız. Lan.
Evet, uzay. Nereye gitti o? O koltuğu sevmiştim ya. Tüh. Koltuğu kaybettik herhalde. Bir yerlere uçtu ama. Hadi bakalım nereye uçtu. Şimdi ev, e, şu tarafı sağlam kalmış evin. Gördüğünüz üzere. O yüzden şuradan devam edeceğim. Sağlam kısımdan. Aman sağlam yeri de yıkmayalım da. Çok kötü şeyler olur. Videonun bazı yerlerini keseceğim arkadaşlar. Boşu boşuna e, zaman kaybetmeyelim diye. Evet arkadaşlar, şu anda evi bitirdim. Ee, bakalım nasıl bir ev oldu, beğenecek misiniz? Çok merak ediyorum. Yorumlarda belirtirsiniz zaten e, beğenip beğenmediğinizi. Belki oylama da koyabilirim. Çok <laughs> değişik bir oy- ev oldu ama öbüründen daha güzel olduğunu eminim. Şimdi evi görmeye hazır mısınız? O zaman geriye doğru sayalım arkadaşlar. üç, iki, bir.
Günay Hanım, Selim Bey'in mutfaktaki hangi özel tasarımını görünce çığlık attı? Günay Hanım'ı şoke eden büyük değişim ne?
Tamam, durun şimdi. Ee, şu an evin girişini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sizi bir etrafı gezdireceğim. Ee, klasik duvarları şey şeklinde yaptım, yani kale surları gibi yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle daha güzel oldu. Zaten ev çatısını yapamıyoruz. Olanak sağlayamıyor oyun bildiğiniz üzere. Ee, tabloları böyle koydum. Asılmıyor çünkü. En fazla böyle idare edin. Lan bu ne lan? Şu kutuyu da çöpe atın. Burası da çöplük oldu arkadaşlar. Yani kullanmadım fazla eşyaları çöpe attım. Artık belediye alır bunları götürür. Oo, öbür çöp kut-, kutusu oraya fırlamış. Neyse. Ee, Wilson'dan korunmak için kameralar yerleştirdim. Gördüğünüz gibi. Ama şu anda elektrik daha bağlantısı olmadığından dolayı çalışmıyor. Şuradaki kameraları görüyorsunuz. Bu da direkt Wilson'u kesiyor. Gördüğünüz gibi. Aynen aynı şekilde bunlar da. Şimdi evin içine giriyoruz arkadaşlar. Girmeden önce kapıyı görüyorsunuz. Böyle kapıyı değişik bir şekilde şöyle bir şey yaptım. Yani hoş durdu mu bilmiyorum ama yine de idare eder diye düşünüyorum. Evet, şimdi evimizin içini gez-, geziyoruz arkadaşlar. Evet.
Ee, öbür evden daha farklı yaptım arkadaşlar. Şimdi direkt mutfaktan başlayalım. Burası mutfak. Mutfak daha güzel oldu öbür eve göre. Şunları ters çevirip koymaya çalıştım. Bayağı uğraştırdı ama eninde sonunda koymayı başardım. Ee, şunu da su yeri olarak düşünün arkadaşlar. Bulaşıkları yıkanan yer olarak. Mesela tava örneğin burada. Ee, burası normal şeyler işte gördüğünüz gibi. E, çaydanlık bilmem neler, sütler falan. Buzdolabımız olmadığı için yapacak bir şey yok. Ee, burada mutfakta bulunan televizyon, e, bardaklar ve tabaklar. Onun yanında da hemen yemek masasını görüyorsunuz arkadaşlar. İki kişilik bir yemek masamız var. E, tabak ve şeyleriyle, bardaklarıyla. Çatalımız daha yok. Daha fakiriz. <laughs> E, şimdi direkt yatak odasını buraya koymak zorunda kaldım arkadaşlar. Ona ayrı bir ya, yani ayıracak kutu kalmadı. O yüzden böyle değişik bir şey koydum. E, baş ucumuzda e, bir tane saat ve fenerimiz var arkadaşlar. Bu da havayı aydınlatıyor. Şapkamız da hemen yanımızda. Burası oturma odası, yani salon gibi bir şey. Ee, gördüğünüz gibi iki tane koltuk böyle. Ee, bir tane de o değişik televizyondan koydum arkadaşlar. Yorumlarda onu koysan daha güzel olur demiştiniz. Onu yaptım. Sonra kitap kutusu yaptım. Gördüğünüz gibi içinde bir sürü kitap var. Genellikle mavi kitaplardan oluşuyor zaten. O yüzden ee, şuraya Hackboy'u koydum. Şurada gördüğünüz gibi. Onun kitabı hemen altında. Onun yanına Xbox One kutusunu koydum. Onun üstünde de radyo var. Ana çalışıyormuş bu. Çalıştığını hiç bilmiyordum. Neyse, onun yanında da bonus, bonus tankı koydum arkadaşlar. Ee, tam bir gamer evi oldu yani. Şunu da işte buraya oturup adam Xbox'la oynuyor işte. Aman diyeyim, aman diyeyim. Yıktık. Bir dakika, koyabilecek miyim? Bak çok kötü şey olursa. Ha tamam. Çok tehlikeli çünkü fırlayıp gidiyor, duvarları yıkıyor. Kaç kere öyle yaşadım. Ee, şimdi burayı görüyorsunuz. Burada basket topumuz var. Aydınlatma şeylerimiz, ışıklarımız etrafta gördüğünüz gibi. Burası da tuvalet arkadaşlar. Ee, birçok yorumda yazmışsınız tuvalet yok mu? Bu adam nereye yapıyor bilmem ne demişsiniz. Burası duş. Yani benzetmeye çalıştık arkadaşlar. Aynısını yapamayız. Burasının da ne olduğunu biliyorsunuz. Adam buraya oturuyor, yapıyor işte. Öyle diyeyim size kısaca. <laughs> Tamam. Ee, elini yıkamak için de şuraya gelsin işte. Ne yapayım Allah Allah. <laughs> Malzeme yok. Tamam. Ee, asıl askılıklarımız burada. Kapının önündeler hemen. Şöyle de uçarak da bir havadan bakalım evimize arkadaşlar. Böyle bir şey oldu. Tüm malzemeleri kullandım yani. Tüm kutuları kullandım neredeyse. Ee, gördüğünüz gibi böyle bir ev oldu. Umarım beğenirsiniz evi. Ee, yine oylamayı sunacağım. Ee, bakalım fikirlerinizi bana yorum olarak belirtebilirsiniz.
Ee, şimdi bu elemanları koyamıyorum. Çünkü bildiğiniz üzere adamlar böyle sürekli yere düşüyor. O yüzden koyulmuyor. Öbürleri de kayboldu. Nereye gitmişler bilmiyorum. WILSON onları çalmış herhalde. Evi en son yıktıktan sonra öyle bir şey olay oldu. Şöyle gördüğünüz gibi yani evimizi temizledik. Tek e, temizlenmeyen yerler buralar kaldı. Oraları da yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir Wilson'u ziyaret edelim. Kapan. Ha, kapanın orada ne işi var? Buradaki e, şeyimiz. Ha, burada durun. Hazır şey, şey yapmışken. Şimdi iki tane şey de var arkadaşlar. Hazır. Onu da, onu da göstereyim. Bir de şu e, altın elmayı alalım. Vuramadım. Bir daha. Geliyor. Aha düştü. Vallahi düştü. Sakın kaybolmasın. O yüzden şöyle bir alalım. Evet. Şu anda ee, altın elma elimde. Şimdi bunu gidip kullansak mı? Bunu biz bu yere koyalım da bir inceleyelim ya. Şimdi kaybolacak diye de korkuyorum. O yüzden şuraya koyayım. Ha. Nasıl bir şey lan bu? Valla Alfa bir, Alfa iki, Alfa üçten beri bu elmanın sırrı bayağı şey oldu. Evet, bayağı da parlıyor gördüğünüz gibi. Oha. Bayağı fırladım. Tamam. Şimdi gidelim. Aynı animasyonu bir daha yaşayalım bakalım. Evet, burada elmayı buraya attığımızda bizi bir yere ışınlıyor. Aşağıdaki yerin dibinde bir yer var. Odacık. Bir daha gidelim. Hoppa. Evet, şu an biz Wilson'uz. Ee, camdan dışarı bakacağız. Evet, orada bir tane canavar geliyor. Kapıya doğru ilerliyor. Ve kapıyı açıyor. Wilson korkuyor ve bağırıp çağırıyor. Ve elimizde böyle çarpıl halde duruyoruz. Ee, eli, elimizde elma olduğunu gösteriyor ama elma yok.
Bakın. Evet, şu an koydu ama bir şey yok. Var mı ya? Bir dakika. Yok yok. Tamam, yok. Evet. Ee, şimdi bir tane daha bir şeye bakacağız arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar tam şurada ee, bildiğiniz üzere bir dakika şu Ghost'u da açalım. Evet. Bir dakika. Şu silahı bırakır mısın şuraya? Ha, tamam. Şimdi oyunun sonunda bir tane mektup ya da oyunun başında bir tane mektup vardı hatırlarsınız. O mektup ee, şuradaymış arkadaşlar. Şimdi onu gö- oraya gideceğiz. Evet, şuradan evimizin alttan görünüşünü görüyorsunuz. Tam bir kale gibi olmuş. Süper oldu ya. Burada bir araba gördüğünüz gibi. Tamam, dur. Şimdi bir tane mektup var. Tam şuradaki beyaz noktayı görüyorsunuz arkadaşlar. Oraya gidiyor. Aa, orada bir şey daha var lan. O ne be? Fener mi o? Hayda. Fener buldum. Nice. Eşyalar buraya düşüyormuş o zaman. Tamam. Evet. Mektubu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu oy... Aa, dur. Ha. Oyunun başındaki mektup gördüğünüz gibi. Bir de oyunun e, sonunda bu mektubu açıyoruz. Ve bazı bir şeyler yazıyor. Bakalım onun hikayesi tam olarak bellidir. Güncellemelerle anlayacağız onu da. İşte mektubu görüyorsunuz. Rusça bir şeyler yazıyor. Vallahi anlamını tam olarak bilmiyorum. Eğer çevirebiliyorsanız e, yorumlara yazın. Şöyle ben size göstereyim. Tam da böyle yakınlaşayım. Böyle bir Rusça bir kelime yazıyor. Ee, alttan görünüşü böyle. Buraya niye koymuşlar onu anlamadım. O oyunun bitiş evini de bulamadık zaten. Demek ki başka bir yerden yapmışlar onu. Ama mektup burada arkadaşlar. Onu bulalım. Bulduk yani. Ee, başka başka başka. Başka bir şey yok. Yukarı çıkalım. Bu da eş. O ne ya? Ha tamam. Ee, yerin dibinde de bir tane fener buldum. Ne alakaysa. Tamam, yukarı çık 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 çık. Çıkalım çıkalım çıkalım. Wilson'u özledik değil mi? Bir Wilson'u ziyaret edelim. Yine bug'a girmiş. Çıkacak inşallah. Bayağı uzakmış ha. Evet, şu anda çıktık. Evin için... Aha, yine düştü. Gene gitti. Neyse. Biz kapatalım şimdi şeyi, uçmayı. Tamam. Burası Wilson'un evi arkadaşlar. Burayı da temizleyeceğiz. Ee, şimdi mi yapalım diyeceğim de. Yok, şimdi yapmayalım. Ya zaten şey oldu. Wilson'la uğraşalım şimdi arkadaşlar. Ee, yeni bölümlerde ne yapacağız arkadaşlar? Oradaki kutuları bozacak mıyım?
Bozmam da save dosyasını kaydedip yeni bir save dosyası açarım. Ee, o bölümde arkadaşlar buraları e, buraları full kutularla kaplayacağız. Ve Wilson'un geçişini engellemeye çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Bir sonraki bölümlerde onu yapacağız. Bu arada ben çarpıldım mı? Ne yap-, ne oluyor lan bana? Tövbe estağfurullah. Ha, altı şey, silah mermisi gelmiş. Tamam. Wilson, Wilson, Wilson'a bir şeyler atayım. Ayakkabı atacağım Wilson. Gel bakayım sana. Komşu. Bir komşuyu ziyaret edelim. Yine aynı yerde bug'a giriyor arkadaşlar. Sürekli şurada. Aa, bir tane şu şeyi buldum burada. Tamam, bunu ben eve götüreceğim. Ondan önce Wilson'u kurtaralım. Evet, kurtardık. Şu anda aşağı doğru. Hayır, ölme, ölme. Lütfen ölme. Heh, tamam. Ölme de. Şu ayakkabıyı atalım. Şu feneri, feneri diyorum. Lambayı da evimize götürelim. Bakalım nereye koyabiliriz. Hmm, bir tanesi burada. Bak, eğer Wilson gelip evimi yıkarsa burada kan davası çıkar. Çok kötü şeyler olur yani. Düşüyor. Burada düşüyor. O zaman buraya koyamayız. Nereye koyabiliriz? Düşünelim. Hmm. Buna yer kalmadı ya. Resmen yer yok. Her yeri kullanmışız. Evet. Baş ucumuza koyalım en iyisi. Aynen. Güzel oldu böyle. Burada yatarız. Mutfağın yanında ve salonun yanında tam ortaya bir yatak kurduk. Tamam. Wilson amca, yeni evime eğer bir şey yaparsan bak kameralar var. Vallahi seni yakalarım. Neredesin biraz? Uğraşalım seninle. Kameraları söktük arkadaşlar şu girişteki. Oha, bu ne lan? Burada kameranın ne işi var? Aa, buraya da koymuş. Daha yeni koymuş bunu da. O kadar söktük, şu kameralara bakın arkadaşlar ya. Bunun tanesi ne kadardır kim bilir. Adam zengin. Gene nereye kayboldu bu? Komşu. Neredesin? Allah Allah. Gene yok oldu. Ayak sesi mi duydum? Evet, burada. Şurada galiba. Bir dakika, şey gördük. Nerede bu? Ekran karardı. Ya bir susun arkadaşım. Tamam. Wilson'un ayak sesleri geliyor bir yerden ama. Gene mi oraya girdin? Allah'ım yarabbim. Gene gitmiş oraya girmiş arkadaşlar. Aynen, gene burada. Kanka sen niye hep buraya giriyorsun? Bak git. Ne güzel kurtarıyorum seni. Allah Allah. Ben şey yaptıkça adam tekrar giriyor oraya ya. Evet, düştük buraya. Şunu ver.
Çalışan var mı? Bu çalışıyor. Evin içindeyiz şu an. Şu camı kıralım. Gelsin be arkadaş. Ee, Wilson bugün gününde değil arkadaşlar. Kovalamıyor beni. Alo komşu. Gene gitti. Gene bir yere gitti. Oraya nereden girdin sen? Allah'ım yarabbim. Nerede o? Kaçtı. Bak gene oraya mı girdi o? Bir dakika, şu kapıyı şey yapacağım. Yeah. Ne oldu? Şimdi yere düşmüş olması gerekiyor. Evet, şu anda yere düştü aynen. Yalnız biz bunu yaparak... Aa bak gene konuştu, gördünüz mü? Wilson amcamız konuştu. Evet, tekrar açtım ve ben öldüm. Ölmedim. Bak bak bak, rafa ne koymuş? Kamera koymuş. Tam şu rafa. Geldi. Bizimki geldi. Heh, şükürler olsun ya. Bir kendine gel Wilson, beni yakalaman gerekiyor. Sen beni yakalayacaksın, ben senden kaçacağım. Bu böyle bir şey yazılmış. Kaderimize yazılmış bir şey bu. Değil mi lan? Oo, tuzak. Bir. İkiye gel. Kendi kendine yakalanıyor ama. Kanka buradayım. Şş. Bak gene şey yaptı. Ee, gel bakayım buraya. Gel gel gel. Aferin. Birinci şeye yakalandı. Oo, uçarak geliyor. Uçarak geliyor. Uçarak. Of, kafa attı. Öldük arkadaşlar. Karanlıkta başladık. Hayda, gittim kendi şeyime yakalandım. Şu kova, oha, şu, bu kadar kova mı toplamışız? Maşallah. Bunların devamı da gelecek arkadaşlar öbür bölümlerde. Ee, aa. Dur kurtarayım ben seni. Tutkal. Al sana bir tutkal. Tutkal istemiyorum ya. Atamadım. Çok karanlık. Ee, Wilson'un lambalarını çalınca tabii adam karanlıkta kaldı. Ne yapsın? Evet, kurtardık bug'dan. Şu an beni göremiyor. Ciddi misin Wilson? Beni göremiyor musun? Ben seni... Ben de göremiyorum. Ana! Oha, adam beni yakalamadı. Önüme kadar gelip. Oha!
Evet, Wilson'un kafayı yediği günler. Wilson bugün gününde değil. Baksanıza adam bana... Allah Allah. Gel bir bakayım. Bozuldun mu sen? Heh, şimdi düzeldi. Çok karanlık ama. Gel beni yakala, pusu kurdum buraya. Komşu. Hop. Ana yakalamıyor, şu tipe bakın. <laughs> Komşumun tipine bakın. Evet, şimdi yakaladı. Bir terslik oldu, bir şey oldu. Bir daha deneyelim ya. Son denemem bu da. Komşucuk. Al sana saksı bir atayım sana saksı. Au, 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 au. Au. Ne tutkalcı çıktın sen de Wilson ya. Yeni evime beklerim bak. Tam şu çaprazına taşındım. Eğer ben evde olmadığımda benim evimi yıkarsan var ya, çok büyük bozuşuruz. Bak gene gördü bir yerden. Nerede o? Bak evime gelmesin. Yıkıyor sonra ya. Evet, şimdi evi son kez bir daha gezelim arkadaşlar. Ee, şu üstten görünümü bir daha bakalım. Evde yamukluk var mı? Yani bir arka tarafta bir yamukluk var ama yine de idare eder arkadaşlar. Yani evet. Yalnız Wilson'un bayağı eşyasını çalmışız. Şuna bak. Ee, evimi geliştirmek hakkında yorumlarınız varsa hepsini istiyorum arkadaşlar. Yazabilirsiniz. Hepsini yapmaya çalışacağım. Ee, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki Hello Neighbor bölümünde görüşmek üzere. Bay bay.